Hiç ve sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Telefonumuzla birisini arayacağım. Ustayı arayacağım arkadaşlar. Bugün Hasan Usta gelecek. Gelirse arkadaşlar ustamız. Arkadaşlar şu duvarları yaptıracağım arkadaşlar. Evi biraz daha büyütmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Üstüne bir kat eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu arada. Üstüne bir kat daha ekleyeceğim. Aha! Gerçekten usta gelmiş. Usta ya burada durma usta. Oh, usta. Allah kahretmesin. Allah. Usta. Arkadaşlar ustam gelmezse ben kendim yapacağım. Ama yağmuru durdurmamız lazım. Yağmurlu günlerde yarın yapacağım. Yağmurlu günlerde yapamam. Usta arkadaşlar gelmiş. Yine yaması gelmiş zaten. Yaması gelmişse. Neyse arkadaşlar şöyle ustamızı arayalım. Arkadaşlar ben ustayı arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ustayı aradım ve gelemezmiş bu yağmurda. Yarın da gelemezmiş. Hem her yer bataklık olurmuş. Bir de bir sürü kişi ev yapacakmış havuzlu. Yani bir iki güne gelebilirim diyor. Ben de o kadar bekleyemeyeceğim için. O yüzden ben de kendi evimi yapacağım. Bu evi usta inşa etmişti de. Şimdi arkadaşlar ben bir elmas kürek falan hemen madene gidip elmas kürek alıp geliyorum arkadaşlar. Elmas kürek falan bulup geliyorum. Yani elmas toplayacağım. Kürek yapıp falan geliyorum.
Ya o değil.
Evet arkadaşlar geri geldim. Şöyle işte çıkacağız. Çıkacağız. Biraz telefonu kullanarak çıkacağız. Şimdi nerede? Hop hop hop. Nerede kır? Hop.
Ben abi
Ha. Evet, şu ışığı da yakak mı? Şimdi arkadaşlar
yok. Şimdi söylediler geldi.
arkadaşlar bir de cam yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Cam da yaptım arkadaşlar. Şimdi hop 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 hop.
Babaanne dedeme söyle hani biz cuma günü Ece ablam gidecektik ya
Evet.
hastaneye benim romatizm için.
Arkadaşlar hop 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 hop.
Oraya gitmiyoruz.
Arkadaşlar hop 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 hop
Ya bu koronavirüs belası başımızdan bir türlü gitmediği sürece ve de Ece ablam anneme dün demiş ki hani ben vizeye gitmeyi kestim ya.
hop. Durun arkadaşlar şunu öldürelim ya.
Küçük olmadan yapmayalım orada demiş.
Gel lan buraya. Hop böyle.
Anne, babaannem seni çağırıyor.
Hop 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 hop. Ay. Kendi emeklerimizle diziyoruz arkadaşlar bunları. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Up Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Allah. Ay. Havuzun oraya düştüm. Arkadaşlar ben game mode kullanacağım ya. Game mode kullanacağım ben. Çünkü arkadaşlar şimdi ben portala gidersem ne olacak biliyor musunuz? Portala gidip arkadaşlar yazlık da yapacağım ben. Yani çok işim var. O yüzden burada bir game mode kullanmam zorundayım. Üzgünüm. Yazlık yapacağız arkadaşlar. Nether'a gidip. Nether'dan biraz kuvars toplayacağız. Ondan sonra bir portal daha açıp yazlığımızı yapacağız arkadaşlar. Yazlığımız da güzel olacak. Arkadaşlar yazlığımı portalı açtığım yerde başka bir yerde açacağım. Çünkü arkadaşlar ben burada başka bir server'da oynuyordum. Böyle düz dünyayı hatırlarsanız. Onu da açtım arkadaşlar. Diğer bir yerden açtım. Şurada çıktı. Yani burada tam evimin dibinde çıktı. Yani bu kadar yakın yaparsanız Enderman var arkadaşlar. Ben o tarafa gidiyorum, bu tarafa geliyor. Arkadaşlar ben şunu öldürüp geliyorum. Hadi arkadaşlar geri geldim. Şöyle öncesiyle şöyle ışınlanalım. Endermanlerin bundan var arkadaşlar. Öyle ışınlanıyorlar.
Evet arkadaşlar. Irmak'tan yardım alacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani bu evi yaparken yani tamamından Game Mode'dan yardım almadım. Sadece üst katını yaptım. Yoksa zaten ben bu evi yapmadım. Usta yaptı. Hasan Usta yaptı. Yani. Ben yapmadım. Hasan Usta yaptı. Yani illa ki bu kadar büyük bir ev yaparken Game Mode'dan yardım almamız gerek. Yani bu kadar Game Mode'dan bir kere bile olsa yardım alırsınız. Bir de arkadaşlar ben nereden bulayım böyle camı mamı? Baksanıza dümdüz yer. Tüm ağaçları kırdım. Dümdüz yer yani. Tüm ağaçlar, hiçbir ağaç yok. Yani zaten arkadaşlar ben buralara bir ara ağaç yapacağım, dikeceğim. Gece oluyor bu arada. Arkadaşlar ben gündüz de olsun hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yağmur durdum arkadaşlar. Yağmurda çalışmayı seven var mı ya? Ben sevmiyorum.
Benim dakikam yok işte. Yusuf'ta ne bileyim.
Karanlık gibi oluyor.
Kim arıyor ki?
Arkadaşlar.
Ne?
Ha, yok.
Ne oldu? Ağrıyor mu ya bak? 2-3 günde bir ağrıyor. Ha? Ben bir şey oldu, hava soğudu.
Arkadaşlar ben şu şeyleri bitireyim geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi geldik merdivenlere. Hop Allah.
Ne? Üzüm diyor, bir şey diyor mu?
Hayır. Şey mi?
Bir aşağı inerim. Aşağı inersin çıkışta alırım işte.
Evet arkadaşlar güzel oldu bence ha. Güzel oldu ya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Arkadaşlar süper olmadı. Şimdi arkadaşlar evimizi gezelim ya. Bakın birisi gelecek böyle. Uuu site be. Vay güzelmiş diye. İçine girmeye çalışıyor. Ama tabii buradan giremeyecek. Buradan böyle atlar girer. Ama havuza giremez. Buradan böyle gelecek gidecek. Böyle girecek. Vay diyecek. Ha, çıkamıyorum. Lan.
Gelecek, gelecek, gelecek. Vay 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 vay. Gelecek. Çıkacağız. Tamam. Sonra üste çıkacağız. Vay, burası boş diyecek. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.